Sen kaç F P S oynuyorsun? Selam aleyküm beyler. Bugün Ali Metin'le V S'deyiz. Ali Metin ne yapıyorsun? Ali Metin. Peki biz gördün mü? Gördün mü Ali Metin? Bak oy oy internete bak. İnternete bak, ilk defa böyle internette oynuyor. üç yüz doksan dokuz. Ali Metin ben seni böyle yenmem lazım. Ha. Bu arada var Ali Metin oy. Bu arada en iyi oynayışımı oynamam lazım çünkü öldün mü? Ha, öldün. Ali Metin sana çok güzel taktik yapacağım. Sadece üstten mi alttan mı geldiğini bana söyle. Ali Metin. Sana kurşun mu geldi? Gördüm seni çocuk adam. Tamam tamam. Evet. Video çıksın diye elimizden geleni yapıyoruz. Ali Metin'e sıfır leş aldırma. Bu pinkle görüyorsunuz. <laughs> Ali Metin. Lan. Çocuk kayboldu. Lan ben senin arkandaydım. Sen ne ara kayboldun? İnternet. Evet, eski deniz. Sen çok yavaş koşuyorsun. Arkana bak çocuk adam. O, o köprüden girme, arkandayım çünkü. Ali Metin o köprüden girme diyorum. Lan pink. Öyle pink yok ki. Ali Metin'e sıfır kilo aldırmama. Bir kilo alınca Ali Metin kazanmış sayıyoruz.
Yok, değiştirdim. Amacım on sekiz combo yapmak. Ya Ali rush atayım ya. Hiç uğraşamam zaten. Gel gel. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Ya canım zaten yoktu. Bu arada yumruğa da aldım, gördün mü? Daha yeni yoktu da şimdi doldu. Oy pingin güzelliği. Oy ne? Ali Metin'e üç kilo aldırmama. Oha pinge bak, gördün mü? üç yüz yetmiş yedi. Orada pusma. Öl artık. Heh. Ali Metin sana öyle pusu hazırlamışım. Oh. Ali Metin sana öyle pusmuşum. Her yere. Arkana mesela. Yumruk yumruk yapacağım da. Tak. Tak. Ya! Ya internet. beş yüz kırk dört pingim var. Hayatımda ilk defa böyle oynuyorum. İyi. Çok iyi. Gerçekten benim ölüyorum ben şu an bildiğin. Oyun kasa kasa. Videonun ismi bile çıktı. Kasa kasa win. Öl, öl lan artık. Nasıl ya? Ya ben bu internette Ali Metin'i yenmem lazım. Tamam, videonun ismi falan yok. Kasa kasa win alma challenge. Bu. Ya Allah'ım ya. Ya nasıl ölmüyorsun? Ah tamam. İnternet tam düzeldi. Yükselme lütfen internet. Yükselmeden Ali Metin'i... Ya yine ya. Ya öl artık. Ölmen lazım. Öndeyim. Ali Metin. K doksan sekizde ben seni var ya, internet olsa da olmasa da takatı ya. Lan. Ali, Ali şaşkın. Ali bak lütfen köprüye doğru gel. Hayır.
Seni öyle bir vuracağım ki. Ne? Lan Ali. Kardeşim sen bana bir tane nasıl nasıl vuramadın ya? Seni A V M ile var ya aklını alacağım. Vur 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 tak tak. Helal lan. Heh, sallak da iyi oluyor bazen. Tamam iyi iyi aynen. Ali Metin iyi diyor. Ona beş diyor. Yarı yarıya diyor. Neler neler diyor. Pusma ya. Ölmen lazım. Ya nasıl? Ölmüyorsun. Putperest. Ali Metin köprünün tam en arkalarındayım. Benim bey, kendi evimin oradayım. Sen benim oraya git bu ara. Ya öyle internet var ki. Öyle artık ya. A V M. M yirmi dört. Dayı. Oy! Ya sık değmedi sana. Sana bu değmemişti. Ali şaşkın. Aga be. Oy. Ali ben bu internette neler yaptığımı bile bilmiyorum şu an. Şu an baya çok değişik şeyler yapıyorum internetle. Sen neredesin? Gerçekten bir dakika, sen buranın arkasında mısın? Neredesin sen? Ölme, öldüm ben. Tak. Ne? Ali Metin ama onu alamayacağım. Lan iki dakikada kalmış, ben niye bu kadar oyalandım? Ali Metin hiç beklemedim bir yerden çıkacağım. Selam aleyküm. Ne? Ölmen lazım. Sen ölmen lazımdı ya. Ali Metin sen gerçekten hiç beklemedim bir yerden çıkacağım. Al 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 al, dans bile etmiyor ya. Ay Ali Metin hiç beklemediğim bir yerden çıkacağım. İyi izle.
Ali Metin. Ay, gördüm bu arada seni internet kasmasında. İnternet kasmasından bu arada seni gördüm. İnternet kasmasından seni gördüm. Bu arada. Aşağıdasın. Kaç saniye kaldı? otuz, yirmi dokuz. Ben bunu almam lazım. Lan Acun Ilıcalı reklamlara girmiş gibiyiz ya. Çocuk M iki ile tarıyor tarıyor tarıyor. Öl artık. on yedi saniye sonra tava. Tavaya geçeyim yeter. Tavaya geçeyim yeter. Öyle. Daha bir tane bile vuramadım. Tamam, kazan. Kaybettin işte. Ali Metin Kar doksan sekiz'e sevdasını yaşayamadı. Demir atar. Ah be. Tebrik ederim. dokuz kill mi aldın? Ha tamam. İyi iyi tamam. Çerez. Kaç parmak oynuyorsun? Tabletten aslında dört parmak oynaman lazım. Neyse hadi görüşürüz, bay bay.